Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTuber olacağız. Neden bu videoyu çektiğimi farkına varmışsınızdır. İzin verme, hayır. Onaylamıyorum, hayır. <laughs> Evet. Şimdi diyorsunuz sen bu videoyu niye çekiyorsun? Niye çekiyor olabilir? Yorumlar kötü. Doğru dürüst yorum yok. Like atmayanlar var. Adam olmayanlar var. Abone olmayanlar var. Videolara bildirimleri açmayan var. Bu ne lan, ben kız mıyım? Oo, ben siyahi değilim. Ama Tarkan mı yapsam kendim? Evet. Tarkan yapmamı isteyenler abone. <laughs> Oo, bu da iyiymiş. Bu daha iyi. Ama ben Tarkan olacağım. Şimdi Tarkan ne giyer? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Bu güzelmiş ama Tarkan giymez. Tarkan modacıdır. Bu Sam. Başka tişört yok ama. O zaman benim Tarkan'ım etek giysin. İsmim Tarkan. Tarkan. Çok güzel. <laughs> Evet, kanalın adı Tarkan. Şarkı söyleyebiliyor muyuz? Atla, ben hiçbir şey dinlemek istemiyorum. Ee, şarkı moda diyor. Makyaj. <laughs> Ee, teknoloji. Oyun oynayalım bir. Benim de ilk şeyim aslında giriş videosuydu da. Bu direkt hızlı atılan çocuklardan biri olsun. Aa, bu ne? Tap. Oo, ben böyle vurarak mı yapacağım? Sizi burada bek. Merhaba. Yaptım ben. Yapınca böyle oklar çıktı. Oo, yayınlıyoruz. Bakın. Oyunda bile mükemmelim ama gerçek hayatta bu kadar olamadık. Ee, şu an fakir olduğum için paranın iki katını desem yok lan, ben doğrudur. Oho, boks yapmışım ben. Bunu sizin anladım. O hayır. Bak siz de kötü yorumlar yapıyorsunuz. Bak şerefsiz bana kötü. Bu ne? Tamam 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 tamam. O kırk abonem var. Bir video çektim. Keşke gerçek hayatta böyle. O, oğlum buraya niye gittik lan? Ama biz fakir. Oo, güzelmiş poster. Onu neden al? Neyse, almayacağım. Şimdi Bu değil. Şu muydu? Bu da değil. Ha, yorumlarıma kötü şeyler atanları döveceğim. Bu arada şey fark ettim. Böyle moda eğlence istiyorlar. Acele edin. Reklam izle. Tabii siz izlemeyeceksiniz.
Trending in a
Oğlum uçtu lan. Yayınla. Oha. Beyler siz de böyle yapın hadi. Siz daha iyisini yapın. Siz daha iyisini yapın, kıskansınlar. Wow, wow, güzel video. Teşekkür ederim öğretmenim. Hadi bir tane daha yapalım. Siz siz bu defa izleyin ya. Siz izleyin ve öğrenin bebeler. Ee, spor. Ne? Hayır. Ya siz bunu şey yapmayın.
Hot selling products.
Evet arkadaşlar, reklam biraz değişik. İnsanlara göre. Oo, herkes çok beğendi. O ve bebo. Hayır. Haydi gidelim. Bu ne? Yayıncı. Hmm. Aa, ben de oradayım. Çok iyi. O ve işbirliği yaptım onunla. Artık bir işe yaramıyor. Hey, bin abone olup buna on bin. Oo. Yok yok, bin bin. Beyler, ben de bir tane alsam bin yapalım be. Şimdi bakalım benim videoma ne demişler. Ha, o sıra kendimize çok saçma bir şey alalım. Oo, kamera. Param bitti. Ne kadar fakir bir insanım ben. <laughs> Oo, bu ne lan? Azami. Hmm, insanlar ne istiyor? İnsanlar, Allah kahretsin. Lütfen Tanrım, lütfen bu makyajı düzelt. Makyaj mı yapıyorum lan ben?
Oğlum ben ananasla video çekmemiştim ki. Hayır, istemiyorum. Ben. <clears throat> Ben postacı gelirse bana söyleyin. Nasıl yapacağınızı da bilmiyorum. Hadi.
Bana toz pembe.
Ne oluyor? Arkadaşlar çok iyi bir şey yaptım. Hani biz Tarkan'ız ya şimdi. Arkadan Tarkan aç. Özellikle seçtim. Özellikle. Açamıyorum. <laughs> Evet. Eski şarkılar versus yeni şarkılar da yaparız. Siz bir yandan dinlersiniz. Tarkan hayranları like atmayı unutmayın. Oğlum ben niye kara maskeli... Oğlum ben niye... Oha. Evet. Oğlum bu tip ne? Ben tipimi değiştirmek istiyorum. Çok saçma salak bir şey aldım. Yarar. Oo! Daha fazla para kazanıyor ama ben öcü gibi duruyorum.
Veda edip gittin gideli nedense, ne bir mektup ne selam gelmedi.
Hmm.
Durup isten beni
Hmm, biraz sesi kısalım. Çok sesli. Ee, Tarkan eşliğinde Tarkan'ı YouTuber yapıyoruz. Herkes moda istiyor abi. Tarkan moda mı yapar? Ama yapıyor. Sıkıcıya like attım. Çok zeki. <laughs> Oha, ben hangi sıra para kazandım? Dur dur dur. Ben. Oo, artık ben de Adal gibi kendi tişörtlerimi üretebilirim. Artık yeni Adal benim. Ama ben Tarkan'ım. <laughs> Biraz tuhaf olabilir ama iğrenç meyve. Abi iğrençse niye? Bak ilerlerde kuru kafa Kıyo diye bir arkadaşımız olacakmış. Siyah kedi. Oğlum ama bir şey diyeyim mi? Biraz şey e, kedi beni korkuttu. Kafan aç ama. <laughs> Oğlum ne yaşıyorum lan? Hadi şunu alıp Adal oldum. Mer. <laughs> Moda. Hadi görüşürüz. Siz Tarkan dinleyemeyeceksiniz. Tamam, devam ederiz. O sırada Tarkan sustu. Niye sustuğunu da bilmiyorum ama iyi oldu.
<laughs> Bu arada bu nasıl mod abisi? O kadar iğrenç bir mod. Ne? Ay bir de çok beğendiler. Çok iyi ya. Oo, güneş gözlüğünü istiyorum. Hiçbir şeyi umursamayacağım. Ya ben basacağım ya. Abi uğraşamam. Siz tabi izlemeyeceksiniz ama ben o kadar
Ocağına düştüm yavrum,
yorucu ki. Yani
sıcağına düştüm.
siz bu şarkıyı bilmiyorsunuz. Şarkının gerisine geldim. O bir altın hiçbir işe yaramıyor. Eğlence çektim. Hayır. Abone iptal edildi. Et lan, et lan. Yiyorsa <laughs> ha iyi yorumlar lan. Benim hiç hayatımda o kadar şey olmadı. Biz garibanız oğlum, bunlar zengin. Bak hiçbir şey önemli değil, yeter ki alayım.
Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak, dostlar mahvoldu.
Hemen adal olmaya devam edebilirim. Daha fazla para daha iyi şeyler. Ha, buradan üç yüz lira kazandık. Hmm, moda. Ee, uğraşmam. Hadi. Evet, her şeyin sonu buymuş. Her şeyin sonu. Biri aradı.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. O sahnede bitirmek istiyorum. Görüşürüz.